Merhaba, Burada Hayat Var'dan herkese sağlıklı, güzel, neşeli yıllar diliyorum. Biz bu programda her hafta bir kentimizi ve o kentin ünlü isimlerini konuk almıştık. Bugün e, yılbaşı nedeniyle yılbaşını konuşacağız. Konuklarım bize Türkiye'nin renklerini yansıtacaklar. E, konuklarımı sizlerle tanıştırmak istiyorum, size tanıtmak istiyorum. E, hepimizin çok yakından tanıdığı ve çok severek izlediğimiz Diyarbakırlı oyuncu Songül Öden. Kazakistan'da dünyaya gelen müzisyen Angelik Akbar ve İstanbullu çok kıymetli bir ailenin ferdi. Benim de çok sevgili arkadaşım, yakışıklı oyuncu, şair <laughs> Kerem Alışık, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, bugün e, sizlerle yeni yılı konuşacağız. Tabii sizin memleketlerinizde yeni yıl nasıldı onları konuşacağız.
Ee, dört aylıkken Ankara'ya taşınmış bizimkiler. Ve ben bütün hayatımı Ankara'da geçirdim.
Neden Ankara'ya taşınmışlar?
Ee, babamın işi dolayısıyla e, Ankara'ya taşınmışlar.
Ama orada bir Diyarbakır kültürü hep vardı değil mi evinizde, ailenizde?
E, tabii ki babam da Diyarbakırlı, annem de Diyarbakırlı. Dolayısıyla da e, Diyarbakır'da yaşamadım ama yaz tatillerinde dayımı görmek için e, Diyarbakır'a giderdik.
Hı hı.
Dolayısıyla Diyarbakır kültürüyle iç içe yaşadım. E,
Bence ne güzel. Ee, Ankara kültürü, Diyarbakır kültürü değil mi? Sonra herhalde bir İstanbul var.
evet.
Ee, Türkiye'nin bütün renkleri böylece e, bugün zaten burada bizimle. Angelik Hanım, siz ne zaman e, Türkiye'li oldunuz?
E, doksan üç yılında e, Türk vatandaşı oldum. E, tabii Kazakistan'da doğdum ama tesadüfen doğdum diyebilirim. Çünkü ne annem ne de babam oralı değil. Sizinki gibi böyle bir köklü durumum yok. Annem e, kendi babasından dolayısıyla onun eşinden dolayı oraya geldi.
Evet.
Babam da Moskova'dan görevli orkestra şefi olarak benim doğduğum şehre geldi. Dolayısıyla ben oraya dünyaya geldim. Daha sonra esasında bütün e, Sovyetler Birliği'nde yaşadım diyebilirim. Böyle tek coğrafyada değil. Ama ağırlıklı olarak yine de Orta Asya'da.
Kerem Bey, e, size e, İstanbul'da olmak beraberinde ne getirdi?
Yani ben evet burada doğdum, büyüdüm, yaşadım. Ee, bir başka bir şehirle çok ilişkim olmadı. İstanbul'da olmak bir şey getirmedi. Yani hayatın kendi görüş, felsefe ve duruşuma ait ne düşünüyorsam onu yaşadım. Ama İstanbullu hani öyle bir yani İstanbulluyu sanki böyle bir ayrıcalıklı tutulma gibi bir alışkanlık var. Hep şey denir ya hani İstanbul beyefendisi, yani İstanbul'da eski İstanbul'da yaşayanların geleneği ve göre e, gelenek göreneklerinde de böyle bir daha nezaket, daha kibarlık, daha e, ya, teşekkür
Bunu bence siz de çok güzel yansıtıyorsunuz.
Evet,
ediyorum.
Aileden değil mi?
evet,
Bunu
Yani e, o <laughs>
kesinlikle.
e,
babama da benim, ben de hep babama öyle son İstanbul efendisi gibi falan böyle tabirler kullanmıştık imgeler şiirlerde.
evet.
Hani o İstanbul'un kültürünün içinde var olan bir duygudur. E, Ama sonraları işte Çeşitli nedenlerle erozyona uğradığı hep söylenir. Bir şey getirmedi sonuçta.
Her yer gibi.
Evet, yani İstanbullu diye e, geçinip gidiyoruz işte yani. <laughs>
<laughs> Ne güzel. Bugün şimdi biraz sonra sizinle e, eski yılbaşlarını konuşacağız, yeni yılları konuşacağız.
Konuşuruz tabii.
Songül Hanım'a da e, bir memleket sorusu daha soracağım. E, Diyarbakırlı, e, Diyarbakır deyince ya da Diyarbakır plakasını görünce ne hissediyorsunuz?
Buyurun efendim.
Yani annemi, çocukluk mu?
Annemi hisse, annemi düşünüyorum. Yani bana annemi ve dayımı hatırlatıyor
Anneniz yaşıyor mu?
Hmm.
Diyarbakır.
Dayı herhalde sizin hayatınızda çok önemli.
Önemli.
Sizde, sizde de dayı.
Bizde de sende de var mı dayı önemli?
<laughs> Sizde de var mı öyle hayatınızda böyle bir iz bırakan dayı,
Var.
<laughs>
amca?
Evet, evet önemli.
Sizin?
Biz, benim de var ve bizim kültürümüzde zaten aile ilişkileri çok yakın. Diyorlar ki Türkiye'de öyle, e, Ruslar bundan daha e, geride değil diyebilirim. Belki hatta çok daha iç içe, e, aynı evde oturmuyor kimse ama inanılmaz bir yakınlık var. O yüzden dayı, amca her şey çok <laughs> önemli.
Sıcaklık var. Peki Türkiye'de dünyaya gelseydiniz, yani eğer Türkiye'de yaşıyor olsaydınız hangi kentli olmak isterdiniz? Türkiye'de en sevdiğiniz şehir hangisi?
Aa, İstanbullu olmak isterdim. Ama Anadolu'lu olmak da çok güzel bir şey. Ben ayırmıyorum esasında. Çok zorlandım bu sorunuza cevap vermeye.
Öyle mi? <laughs>
Çünkü İzmir'i de seviyorum çok. Ankara'yı bile seviyorum. İstanbullular sevmiyor. Ama ben özlüyorum Ankara'yı. Çünkü çok güzel yıllarım orada geçti.
Diyarbakır da çok güzel
Konservatuvarda.
Ben
herhalde değil mi? Ben Mardin burada şimdi kentleri konuşunca
Evet, aa, onlar da
evet tabii.
evet her, her gerçekten
şahane yani. Kesin Diyarbakır'a da gitmişliğim var.
İstanbullular sevmiyor dedi ama ben İstanbullu olarak çok sevdiğimi söyleyeyim
Ankara'yı
Seviyorsunuz değil mi?
<laughs> Ankara'yı, evet.
Evet.
Ankara'yı öyle görünür ama Ankara'ya giden de Ankara'yı çok sever ve ayrılamaz.
Kesinlikle çok
Evet.
Ankara'nın da başka bir şeyi var değil mi?
güzel, kendi
Songül Hanım da
Tabii.
içinde uyumlu bir şehir, evet.
herhalde. Tabii.
Songül iyi bilir herhalde Ankara'nın nesi var.
Benim bütün hayatım, bütün hayatım Ankara'da geçti. Bütün ailem de Ankara'da yaşıyor. Ablalarım, annem, abim. Ee, Ankara benim için çok değerli. Bütün üniversite hayatım, öğrenim hayatım orada geçti. Hem aileden Anadolu kültürü aldım, hem Ankara'da büyüdüm.
Evet.
Ama herhalde İstanbul dışında bir yerde yaşayamam.
Öyle mi artık öyle oldu?
Tüm bunlara rağmen. <laughs>
<laughs> Herkes bir, bir İstanbul şeyi oluyor mutlaka e, hepimizde.
Evet.
E, İstanbul sevdası, İstanbul merakı.
Ankara'yı, İzmir'i severim ama İstanbul'da yaşarım gibi bir <laughs> durum var.
Durum var. Peki yılbaşında bunu e, yani herkes farklı söyleyebilir. Yılbaşında İstanbul'un en güzel yeri neresi yeni yılda?
Evim, evim.
Olduğum yer. <laughs>
<laughs>
Eviniz mi?
Evet.
Hayır, sokaklar böyle hani e, e, renkli e, görüntüler en güzel neresi, hangi köşesi yansıtıyor yeni
Yani
Her yer, her
yılı?
yani yeni yılda
yer.
İstanbul'un her yeri.
her taşta, her yerde bir başkalık var. Ama bu soruya en güzel cevap olduğum yer en güzel yer diye verebilirim yani.
Ya evet, ya da şöyle gönül dostlarımın olduğu yer benim için mesela.
Evet yani.
Peki Songül Hanım, e, Diyarbakır'da hiç yılbaşı kutlama şansınız oldu mu? Diyarbakır'da mesela bugün ne yapıyorlar e, sizce? Yani hindiler mi pişiyor evde, neler oluyor? Böyle annenizden ya da dayınızdan falan duyduğunuz ne yapıyorlar orada yılbaşında bugün insanlar?
Diyarbakır'da hiç yılbaşı geçirmedim. Ama annem çocukluğunu çok anlatır, çok özler.
E, Diyarbakır'da birçok etnik grup bir arada yaşar. Ermeniler, Kürtler, Zazalar, Türkler. E, çok büyük bir kardeşlik içinde olduğunu özlemle anar mesela.
Evet.
E, evlerde e, koca koca tencerelerde yemek piştiğini anlatır. Bayramlarda, yılbaşlarında.
Oralarda daha çok, çok evlerde kutlanıyor değil mi?
Daha çok evlerde kutlanıyor.
Artık günümüzde sokak yok, evet.
Sokak yaşamı yok. Evet.
Ee, Kerem Bey, sizin annenizin böyle hazırladığı aklınızda kalan bir yılbaşı sofrası var mı evde kutladığınız ya da dayınız diyelim.
Bu bizde bayramlarda da adettir.
Dayınız da çok önemli sizin için.
Bizim aile adetlerinden, aile geleneklerinden. Yılbaşılarda da aynı adettir. Mutlaka bir sofra kurulur. E, mutlaka işte e, yılbaşında o hindi ne olur ne biter, mutlaka o hindi <laughs> sofraya gelir olur.
Olur.
Evet, işte buradaki gibi kestaneler, tombalalar. Yani o alışkanlık hiç terk edilmemiştir bizim ailede. Her yılbaşı mutlaka geleneksel o yılbaşı sofrasında işte pilavı, hindisi, kestanesi, meyvesi hepsi olur. Allah verdiği sürece de o şey tencere kaynar.
Ee, gelenek kaybolmasın değil mi?
Evet, bozulmaz.
Güzel de bir şey.
Evet.
Ee, sizin böyle yılbaşında hani ben de kırmızı giyeyim, işte bugün e, ben o çılgınlığa kapılmış biri olarak buradayım. Ee, sizlerde de oluyor mu böyle hani bir kırmızı giyme çılgınlığı?
Ee, yok, hayır. Rusya'da, Rusya dediğim zaman S S C B genel olarak şöyle bir gelenek var. Orada hem normal takvim takip edilir hem de mutlaka Çin takvimi takip edilir ve yılbaşında o yıl hangi hayvan ve hangi renkse sofrada mutlaka o hayvancıktan bulundurulur, yani oyuncak olarak
Evet.
Objesi.
ve o yılın rengi neyse o giyilir ya da
Hmm.
Her yıl değişir öyle mi renk?
kıyafetinde kullanılır. Evet, ben mesela bugün özellikle mavi küpe ve yüzüğümü e, taktım çünkü bunun önemi var.
Evet.
Bu yıl ejderha ve e, rengi e, elementi su olduğu için mavi. Dolayısıyla
Hmm.
Ha, farklı.
bunu mutlaka yılbaşında biz böyle vurgularız ve bu e, evet bu bir e, gelenektir ve bu e, mutluluk getirdiğini söylüyorlar, kim bilir ne kadar, ama buna inanmak en azından <laughs>
Adet. Gelenek.
Ee, güzel bir
güzel bir şey.
Bayağı kırmızı da öyle bir e, değil mi?
şey.
Öyle bir
Kırmızıda da öyle ama bizde hiç
Kırmızının genel
simge.
değişmez, hep kırmızı.
öyle bir şey var ama Rusya'da böyle bir özellik var.
Evet, ama bu var.
Ya kıyafet o renkte olur ya da bir aksesuar muhakkak.
Çok
Evet.
E, peki e, sizin sofralarınızda böyle vazgeçilmez mutlaka yılbaşında bu yenmelidir dediğiniz bir şey.
enteresan.
E, tabii mutlaka. Şöyle söyleyeyim, esasında Rusya'da şöyle denirdi her zaman. Yılbaşı gününü, yani otuz bir aralığını nasıl geçirirsen onu makro olarak büyütürsen bütün yıl
Hı hı.
Hmm.
öyle geçer. Onun için titizlikle bütün günü nasıl geçirileceğini ilk önce düşünürlerdi. Sofrada en
Planlandı.
Evet.
sevilen, yani her ailenin en sevilen ve en düşlediği, ay bu da olsaydı, şu da olsaydı, yemekler mutlaka olmalı.
Onlar olur mu? Ne güzel.
Birinin ne bileyim salatalık turşusu olabilir, <laughs> başkasının pilav olabilir. Bizim mesela vazgeçilmezi ama genellikle her bir ailede vardı. Rus salatası dediğiniz ama bizde
Hmm.
Ha evet doğru.
Fransız salatası olarak adlandırılan Olivier adlı salata vardı.
Başka.
O Olmazsa olmazlar.
O mutlaka olur.
Bizim ailemizde kırmızı siyah havyar vardı mutlaka. E, tatlılar, en sevdiğimiz tatlılar evde yapılırdı.
Bizde hep kabak tatlısı vardır değil mi? İşte ayva tatlısı vardır.
Tabii ayva tatlısı vardı.
Bizde vazgeçilmez.
Bizde daha çok pasta türü şeyler sevilir. Böyle meyveli tatlılar değil de daha çok böyle çok güzel görkemli pastalar ben de yapıyorum.
Oo ne güzel, ellerinize sağlık.
Ne güzel.
<laughs> Ne güzel.
Teşekkür ederim.
Bugün de bize bu güzel pastaları e, Five o'clock öyle mi?
Ben yaptım. <laughs>
<laughs> Five o'clock yaptı yolladı. Ama ama biz bozmayalım.
Oo, çok güzel duruyor.
Ee, Kerem Alışık yapmış ve getirmiş. Ellerine sağlık, eksik olmasın.
Ellerinize sağlık.
Yeni yıla güzel pastalarla, cookie'lerle gireceğiz
Teşekkür ederim.
Bir sonraki yılbaşında bizim evimize bekleriz.
inşallah. <laughs> Artık şimdi yeni yeni şeyi
Tamam, oraya da yaparım.
Hünerlerinizi.
o böyle yeni yıl cookie'leri yaparak <laughs> çok <laughs> çok güzel valla. Güzel oldu bu, güzel bir e, yılbaşı şeyi oldu, esprisi oldu.
<laughs>
E, Kerem Bey, siz e, böyle evinizde şu anda çam ağacınız e, süslenmiş bir şekilde hazır mı?
Demin söylerken o da adetlerden biriydi.
Aa, evet.